Kaküllerim uzadı. Annem görmeden biraz kesmem lazım. Ne yapıyorsun sen orada?
E konuştuk, organizasyon yapacağız dedik ya.
Ha, oradaki para yetecek mi ki?
Bilmem, bakacağız işte.
Günaydın. Yatakları yaptınız mı?
Günaydın anneciğim.
Ne yapıyorsun sen gene?
Hiç.
Kaküllerini mi kesiyorsun gene? Kızım dokunma. Vallahi kılı basacak alnını. Şöyle yana tara.
Olmuyor, öyle durmuyor anne.
Ya yavrum öyle çalının arkasından bakar gibi. Hiç güzel değil. Dokunma kaküllerine.
Ben böyle sevmiyorum.
Anne,
Hı?
sen ne yapacaksın bugün?
Okula gidiyorum. Niye sordun? Ben okula gitmezsem okulu mu asacaksın?
Yok, aklımın ucundan bile geçmedi.
Hmm, inandım. Dokunma o kaküllerine, uzat onları kızım. Hadi, hadi çabuk ol.
Üf, yırtıldı paranın ucu.
Al, bunu da dene.
Sen onun saçına tak. Şirin Bambi.
Ya Derya, bari sen benim üstüme gelme. Zaten sevdiğimden oldum, kakülümden olmayacağım ona göre. Hem Serdar beni böyle daha çok beğeniyor bence.
Ne güzel oldu küçük evin değil mi?
Sadık Baba çok güzel yaptı.
Birazdan Nesrin teyzen perdeler getirecek. Onları da asacağız. İşte böyle böyle çok güzel bir evin olacak. Oğlum adam gibi kahvaltı yapsana, bu salça ekmekle karın mı doyar?
Mesut çok seviyor salçalı ekmek. Nesrin teyze yap.
Ye o zaman, ye. İstediğin kadar ye. Kızım.
Babacığım.
Günaydın.
Günaydın. İşe gitmeyecek misin bugün?
Gideceğim kızım birazdan.
Hı. Normalde daha erken gidersin ya ondan.
Yok yok birazdan geçerim.
Kardeşim bana radyo verecek.
Ay baktım da bulamadım Mesut. Ama söz aklımda. Vereceğim sana.
Tamam, akşam verecek.
Hı hı.
Hayırdır? Senin bir şeyin var, ne oldu?
Yok bir şeyim babacığım, iyiyim.
Var var. Hadi söylesen bana. Kim üzdü seni?
Kimse üzmedi babacığım. İyiyim.
Peki.
Ha, ben okula gideyim artık.
Kardeşini beklemiyor musun?
O kırtasiyeye uğrayacakmış, sonra gelecek.
Peki. Hadi. İyi dersler kızım.
Yedin mi Mesut?
Yedim. Bunu da yiyeceğim.
Afiyet olsun. Heh.
Dönüşün nesi var?
Bir şey yok. Büyüyorlar işte. Her şeye bir itiraz, her şeye bir bahane.
Evet, tabii genç bunlar. Biz onları sadece koruyup kollayacağız.
Nasıl koruyup kollayacağız? Her şeyden de koruyup kollayamayız ki Sadık. İlk aşk, ilk kalp ağrısı.
Yani birine gönlünü mü kaptırmış?
Yok, onun için demedim.
Ha.
Yani dönüşün durumu ortada ya.
Ne varmış dönüşün durumunda?
Ya annen şey diyor kızım ya, hmm, hepinizin huyu birbirinizden farklı. Yani dönüş daha içe kapanık. Ee, sen delisi dışarıda.
Ben deliyim kabul. Dönüşte romantik. Ama bunun neresi kötü anlamadım.
Kızım nesi kötü? Sen de her şeyi sorguluyorsun. Kötü diyen oldu mu? Kötü bir şey demedik, kötü bir şey.
Hayır canım, hiçbir şey demedim ben. Hadi. Yetişirim sana. Ee, sen çıkmadan şunları asar mısın odasına güzelce?
Tabii ki, tabii ki asarım. Hadi.
Hemen çıkıyorum ben de.
Geldi.
Son zamanlarda annemi hiç anlayamıyorum. Her şeye çok kolay sinirleniyor. Ya seni tanıyor. Hem de çocukluğundan beri. Bir kolye yüzünden arkadaşlığımızın bitmesini istemesi çok saçma.
Keşke o kolyeyi cebine koymasaydın. Kanatların sende kalsın yazmıştım bir de.
Ama annem kanatları kırdı. Sabah saçıma da kızdı zaten. Artık kahküllerimi uzatmamı istiyor.
Uzatma, ben senin kaküllerini çok seviyorum. Kızma annene. Hem o görüşmemizi istemese de biz konuşacağız nasılsa. Annen sizi çok seviyor. Seni, Derya'yı. Size karşı çok ilgili. Keşke benim annem de bana biraz karışsa. Yani çocuk gibi sevsin demiyorum ama bana sinirlenmesi bile bir şey aslında. O beni hiç görmüyor ki.
Serdar, ben eminim annen seni çok seviyor. Belki de sadece gösteremiyordur. Erkek çocuğusun diye. Hep öyle olur ya. Hani kızlar hep anneleriyle didişir. Ya mesela Derya erkek olsaydı ben eminim annem onunla uğraşamazdı.
Ya öyle bir şey değil. Annem babamla da doğru dürüst konuşmuyor. Herkesten uzak duruyor, gülmüyor. Babamla bazen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, onu neşelendirelim diye. Ama o hep sinirli, hep mutsuz.
Bazen ona sarılıp anne seni çok özlüyorum demek istiyorum. Aynı evin içinde annemi özlüyorum ya, bir düşünsene. Ama o yaklaşmıyor bile bana.
Serdar, belki anneni mutsuz eden bir şey vardır.
Bunun ne olduğunu söylemezse bilemeyiz ki. Sizin ailenize bakınca ne güzel diyorum. Kızıp tartışsanız da, sevinseniz de hep bir aradasınız. Sen hiç ağlarken ailenden saklanmak zorunda hissettin mi kendini çocukken? Ben hep bunu yaşadım. Ama o bir kere bile kucağına alıp sarılmadı bana.
Serdar'ın annesi İstanbullu, çok güzel bir kadındı. Doktor Metin amca ile evlenip yerleşmek zorunda kaldığı Ayvalık'a hiç alışamamış. Hiçbir zamanda alışmak istememiş. Onu omzunda şalı ve elinde kitabıyla Çamlık'taki evlerinin bahçesinde otururken hatırlarım hep. Başka bir hatırası yoktu bizden. Serdar, bildim bileli yalnız bir çocuktu. Heh, Derya, ne yaptın, çıkarabildin mi parayı kumbaradan?
Yok ya, çıkaramadım. Çıkardıklarım da fare kemirmiş gibi parçalandı hep.
Ya nerede bu kumbaranın anahtarı?
Bilmiyorum ki. Anneme de soramadım. E sürpriz bozulurdu. E bir de harçlık lazımsa vereyim falan diyecekti. Açıkta dur, bir sürü iş sonra.
Para mı lazım?
Hmm. Annemizle babamızın evlilik yıl dönümü için çiçek alacaktık da.
E benim harçlıktan destek atarım size.
Yok, öyle olmaz.
Dönüş. Ya biz üç kız kardeş çetesi bu işi çözelim mi?
Süper fikir. Ablamdan isteyelim.
Hı hı.
Günaydın arkadaşlar.
Dönüş. Ha, annem geliyor. Hemen uzaklaş.
Ay, görsün ne yapayım?
Kızım, isyan bayrağı dalgalandıracak günde değiliz. Uzaklaş hemen. Oh, görmedi iyi ki. Annem sana taktı vallahi bu ara. Dönüşe de takmış gibi ama.
Yani dönüşü o hediyeyi aldığımdan beri Nesrin teyze böyle.
Hediyeden değil bence. Sabah annemleri konuşurken duydum. Böyle tuhaf tuhaf şeyler söylüyorlardı. İşte dönüşün durumu belli falan diye.
Ben anladım.
Ne?
Dönüş üniversiteyi kazanamadı ya. Yalnız kalıp üzülecek diye. Annem de böyle söylemişti.
Ay yok canım, ben gidersem de üzülecek. Annem diyor mu konuşmayın falan diye. Bence başka bir şey var.
Başka ne olacak ki ya?
Bilmiyorum ama ben çözeceğim bu işi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.